Evet, bugün 25. dersimiz. Gökkuşağı vuruşunu çekiyoruz. Dersini işliyoruz. Şimdi gökkuşağı vuruşu özellikle ne zaman vurulur? Saha içine düşen omuz hizasındaki yüksek toplara. Şimdi omuz hizasındaki düşen yüksek toplara normal slice vurabiliriz. Ama saha içerisinde bir sayı alıcı vuruş yapmak istiyoruz. Slice zayıf bir vuruş. Omuz hizasında olduğu için etkili bir top spin de tam yapamıyoruz böyle. Düz vuruş da etkili olmuyor. İşte burada gökkuşağı vuruşu devreye giriyor. Ne demek gökkuşağı vuruşu? Şimdi şimdiye kadar spinleri bir yukarı dönüş, yani ileriye dönüş top spin dedik. Top spin'i yukarı kaldırarak yapıyorduk. Vuruyoruz, kaldırıyoruz. Slice'ı malum. Vuruyoruz, aşağı indirerek yapıyoruz. Gökkuşağında da sağdan sola topu fırçalıyoruz ve sağdan sola döndürüyoruz. Sanki soldan sağa veya sağdan sola önümüzde rakibe döndüğümüz zaman bir gökkuşağı var. Gökkuşağı böyle. O gökkuşağını takip ediyoruz. Ama bu ne zaman? Normal vuruşumuzu yapıyoruz, açıyoruz, indiriyoruz. Normal forehand'i yapıyoruz. Vuruyoruz. Vurduktan sonra işte sağdan sola doğru topu fırçalıyoruz. Bu. Bu da topu ne yapıyor? Sağdan sola döndürüyor. Sağdan sola döndürüyor. Topu sağdan sola döndürüyor. Bu ne işimize yarıyor? Bir, çok hızlı vurabiliriz. Çünkü dönerek gidiyor, sürtünme artıyor. Etkiyi artırabiliriz. İki, sağdan sola döndüğü için top karşıya falsolu geçiyor. Rakip şaşırıyor. Yapalım. Şöyle geldi.
Bu. Vur, fırçala. Ama şununla karıştırmamak lazım. Kesinlikle. Biz normalde forehand vuruşu şöyle görürüz. Şöyle. Böyle bir vuruş şeyi yok tabii. Normal vur, raketi kaldır veya düz vuruşta vur, gitti gitti gitti, artık vuruş bitti, solumuza geliyor. Bununla karıştırmamak lazım. Raketin hareketi sağdan sola şöyle bir vuruş değil bu. Normal geliyor, aşağıdan düz nişan alıyoruz raketin yüzünü, vuruyor. Vurduktan sonra fırçalama yönü bu. Topu sağdan sola fırçalama yönü. Bu. Evet, yeterli bu kadar bilgi.